Türkiye'de otomotiv sektörünün kilometre taşlarını ören, bugünlere gelmesinde emeği olan başlıca üreticilerden biri. Bu ülkenin otomotiv sektörüne yön vermiş en güçlü markalarla yola çıkmış ve halen bu markalara tedarik sağlayan kalite odaklı bir marka. SUPAR. Otomobilden kamyona, traktörden savaş gemilerine ve hücum botlarına, demir yollarından savunma sanayine kadar birçok alanda ihtiyaca cevap veren SUPAR, köklü geçmişinden aldığı güç ve deneyimle dünyaya hizmet veriyor. Supar'ın bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Konya Meram Sanayi'nde başladığı üretim serüveni, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Genoto firmasıyla yapılan anlaşmayla birlikte hız kazandı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında O M'lerle çalışmaya başlayan SUPAR, aynı yıl Ford Otosan, bin dokuz yüz doksan yılında B M C ve daha sonraki yıllarda da Tofaş, Tümosan ve Uzel'le çalışmaya başlamış, bin dokuz yüz doksan beş yılında da Renault için üretim gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında başlayan Guide üretiminde de Man Lombardini ve Tofaş gibi O M firmalarının yanı sıra yurt içi ve yurt dışında da tercih edilen bir marka olmuştur. Demir yolları lokomotiflerine, sahil güvenlik hücum botlarına ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın tanklarına kadar özel ve sodyum dolgulu motor subabı üreten SUPAR, bu dönemde NATO imalatçısı olmaya hak kazanmıştır. iki bin üç yılında ihracat oranı yüzde seksene ulaşan SUPAR, iki bin sekiz yılında Türk Traktör, P S A Peugeot Citroen denetlemelerinden de başarıyla geçmiştir. SUPAR, sahip olduğu kalite belgeleri, robot ve otomasyona dayalı üretim hattıyla dünyanın önde gelen motor üreticilerinin güçlü tedarikçisidir.
Bir yanardağın merkezinde volkanı sürekli canlı tutan ve ateşi harlayan doğa mucizesi içten yanmalı motorla benzerlik gösterir. Motor kalbinde sekiz yüz santigrat dereceye varan sıcaklıklarda çalışan subapların saniyede yetmişten fazla açılıp kapanarak sıcak ve aşındırıcı gazlara dayanmaları gerekmektedir. Subaplar en ağır yüklere maruz kalan çok kritik parçalardır ve motor iç yapısında bağımsız bir sistem oluşturmaktadırlar. Bu nedenle subapların titizlikle, ileri teknoloji ve yüksek mühendislik bilgisiyle üretilmesi şarttır. Kapsamlı teknik bilgi, yüksek verimlilik ve ürünlerinin mükemmel kalitesi sayesinde Supar, günümüzde lider subap üreticileri arasında yer almaktadır. İçten yanmalı motorlar için motor subapları ve gaytları üretmek üzere kurulmuş olan Supar, bugün benzin, dizel, L P G, C N G olmak üzere her türlü yakıt kullanan içten yanmalı motorlar için üretim yapmaktadır. Supar, Konya'da birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde on bir bin metrekare alan üzerine kurulu fabrikasında motor subabı, gayt ve baga üretimiyle ilgili faaliyetlerine devam etmektedir. Üretimin her aşamasında modern C N C N C kontrollü makinelerle ileri robot ve otomasyon teknolojilerini kullanan Supar'ın tüm ürünleri uluslararası standartlara göre seri imalat stratejisi kapsamında kalite standartlarını güvence altına alabilmek amacıyla en modern üretim teknolojileriyle imal edilmektedir. Yüksek zorlamalara dayanabilmeleri için subaplar kendilerinden beklenen niteliklere uygun bir şekilde dünya standartlarında ham madde kullanımıyla birlikte ısıl işlem, açı dolgu, sertleştirme, nitrürleme, krom kaplama işlemlerine tabi tutulmaktadır. Supar'da her kullanım alanı için uygun, çok kapsamlı bir ham madde yelpazesi mevcuttur. Supar'ın dünya pazarında tanınmasında ve önemli bir paya sahip olmasında kalitesi ve kalite politikası gereği müşteri memnuniyeti anahtar rol oynamaktadır. Tüm kıtalara ihracat yapan Supar, yurt içinde de kuruluşundan bugüne yaygın bir satış ve satış sonrası servis hizmetleri organizasyonuna sahiptir.
Supar, kurulduğu günden itibaren kalite yönetim sistemlerine sürekli önem vermiş olup, bin dokuz yüz seksen iki yılında TİSEK ve imalat yeterlilik belgeleri, bin dokuz yüz doksan beş yılında I S O dokuz bin iki Kalite Güvence Sistem Belgesi, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında otomotiv sektörüne yönelik Q S dokuz bin Kalite Güvence Sistem Belgesi, iki bin iki yılında D I N N I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi belgesini almıştır. iki bin on yılından bu yana da I S O T S on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Kalite Yönetim Sistemi belgesine sahiptir. Bugün kurulu üretim kapasitesi yıllık dört milyon adet supap, iki milyon adet gayt ve bir milyon adet bagaya ulaşan Supar'ın hedefi, sürekli müşteri memnuniyeti prensibiyle insanoğlunun ürettiği her aracın kalbinde güvenle yer almaktır. Supar, güç katar.